While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Steal a Brainrot oyununu oynayacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Başlayalım. Sizce oyunu bitirebilecek miyim ya da kaç rebirth'e kadar gideceğim? Yorumlara yazın bakalım. Neyse, devam edelim. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse, devam edelim. Birinci Rebirth için Tung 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 Sahur ve Trippi Troppi bul diyor. Bu arada Rebirth atacakken Rebirth atmadan önce değerli bir notlarınızı arkadaşlarınıza ya da yan hesabınıza verin, öyle atın. Çünkü Rebirth atınca bir notlar gidiyor. Neyse, devam edelim. Tung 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 Sahur ve Trippi Troppi'yi buldum. Rebirth'i atıyorum. Evet, birinci Rebirth'i attım. Normalde göstermeyecektim. Yani sağ taraftaki tabloda, neyse göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi birinci Rebirth'i attım. Neyse, devam edelim. Ve gördüğünüz gibi basemdeki bir notlar gitti. Neyse bakalım, devam edelim. İkinci Rebirth için Bır Bır Patapim ve Moneke Ambalı bul diyor. Hadi bakalım, bunu da bulup geleyim. Gördüğünüz gibi Epic, Legendary, Mythic petler yani Brainrotlar var. Şu an çocuklara dağıtıyorum, alsınlar. Bu arada petten yani Brainrot'tan birisi bulutlu hali, gördüğünüz gibi. Siz videoyu durdurup bakarsınız özelliğine. Bu arada şu iki petlere yani Brainrot'lara ellemeyin ha. Onlar Rebirth için lazım bana. <laughs> Neyse bakalım. Yanlışlıkla bu çocuklar bunları almadan ben en iyisi Rebirth atayım. Neyse bakalım. Zaten çoğunu aldılar dediğim gibi. Rebirth'i atalım. İkinci Rebirth'i attım. Üçüncü Rebirth için Chimpanzini Bananini ve Trulli Mero Trullelna istiyor. Bunları da bulup geleyim bakalım. Vay, Eymen alt çizgi 103 çocuğuna verdiğim peti o da bana verdi geri. Neyse bakalım, eyvallah de diyelim, devam edelim. Oha oğlum, Brainrot'u görüyorsunuz, 10 milyon paraya çalınıyor, 62.5K para veriyor saniyede. God hali ve bu çocuk alacak herhalde, şu an kapışıyorlar. Bakalım kim alacak. <laughs> Ve bu çocuk aldı. Neyse, devam edelim. Oğlum kimse de 10 milyon yok lan. Brain Rot God peti gidiyor lan, gidiyor lan, gidiyor lan. Ah be. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse, devam edelim. Bu MA çizgi Ahmet 55 çocuğunun bu Mythic petini çaldım. Para kasmak için geri ona veriyorum, görmüş olduğunuz gibi.
Gördüğünüz gibi 3. Rebirth'i attım. 4. Rebirth için Glorbo, Fruit Tot Rillo ve Şef Giraffe Raja Dabra istiyor. Bunları da bulup geleyim bakalım. Oğlum kaç saattir Glorbo, Fruit Tot Rillo arıyordum. Baba Pro E972 çocuğu sayesinde bulmuş oldum. Eyvallah verdiği için. Neyse bakalım devam edelim. 4. Rebirth'i attım. 5. Rebirth için Orangutini, Ananasini ve Frikko Camallo istiyor. Bunları da bulup geleyim bakalım. 5. Rebirth'i attım. 6. Rebirth için Bombardiro, Crocodilo lazım. Bunu da bulup geleyim bakalım. 6. Rebirth'i attım. 7. Rebirth için Jojo Fanto, Elefanto lazım. Bunu da bulup geleyim bakalım. 7. Rebirth'i attım. 8. Rebirth için Girafa Celestre istiyor. Bunu da bulup geleyim bakalım. Bu arada Canan çocuğu oyuna girdiğimde benden pet yani Brainrot çalmaya çalıştı, baktığı iyi şey yok. Ondan dolayı bıraktı. Canan çocuğun da iyi pet yani brainrotları var ama ben çalmak istemiyorum. Neyse bakalım büyüklük bende kalsın dediğim gibi devam edelim. Şöyle de pasesini göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane secret'ı var Lavakka. Diğerleri ise Bringat. Neyse bakalım bunları almayacağız dediğim gibi devam edelim. Gördüğünüz gibi VIP serverdeyim tekrar. Bu seferki benim. Yani Ali Aktan 2'nin tanıdığın. Dedim şu Steal a Brainrot'ta VIP server lazım bana. Tamam abi dedi, alayım dedi bir aylığına, sonra geri iptal ederim dedi. Zaten eyvallah diye söylemiştim ben ona. 8. Rebirth'i attım. 9. Rebirth için Trallallero Trallalla istiyor benden. Bunu bulup geleyim bakalım. Gördüğünüz gibi Rebirth atacağım ama ondan önce şu petleri yani brainrotları göstereyim. Gördüğünüz gibi ın makinede yani fuse makinesinde. Acaba Rebirth atsam buradakiler gider mi? Sizce gider mi? Yorumlara yazın bakalım. 9. Rebirth'i attım. 10. Rebirth için Odin Din Din Dun istiyor. Bu arada gördüğünüz gibi o petler yani brainrotlarda gitmiş oldu. Bu arada fuse makinesini başlatmadan yaptım. Keşke öyle yapsaydım, öyle gidecek miydi görürdük de neyse. Bu arada 10 Rebirth şimdilik yeter. Sonraki Rebirth'leri sonraki videolarda yapalım. Neyse bakalım devam edelim. Bu oyuna eklenen iki gizli eventten bir tanesini yapacaktık. Bombardiro Crocodilo'yu. Benim kedimsin Ba bir çocuğu bir tanesini çaldırdığı için yapamadık. Artık başka videolarda göstereceğim o gizli eventi. Bu Steal a Brainrot cumartesi günleri getiriyordu güncellemeyi. Sonra cuma günleri getirmeye başladı güncellemeyi. Şimdi ise 8. ayın 9'u 2025 cumartesi günü 12.00'da gelecek güncelleme. Niye kafasına göre getiriyor lan bu?
Neyse devam edelim. Rabbit 14 ve New Gears verecek. Quiz Makine Rework, 6 Nem Ras, Top, Toby, Toby Mythic, TTT Sahur Mythic, Bulbito, Bandito, Traktorito, Brainrot God, Los Arcalitos, Brainrot God, 3 soru işaretli Secret, 3 soru işaretli Secret, New Global MS gelecekmiş. Bu arada dediğim gibi sadece 10 Rebirth'e kadar kasıldım. Sonrakiler biraz zorlayacak. Ondan dolayı sonraki videolara kaldı ve bu oyuna eklenen iki gizli eventi de sonraki videolarda göstermeye çalışacağım. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.